Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi şunu şu modeli göstereceğim. üç tane boş zürafa gidiyorum, geri geliyorum. Tekrar ileri, tekrar geri, en sonunda üzerinden bu şekilde aşağıya atlayarak tekrar üç tane gidiyorum, geri geliyorum, ileriye gidiyorum derken en sonunda üste bağlıyorum. Çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Sümbül oyası çok beğenilen bir oya. Şimdi tek kaldığı için orayı bağlıyorum bu şekil. Şöyle. Buraya üç tane küçük kirpik koyacağım. Küçük kirpik. Çiçeklerin altı. Şimdi koydum üçüncü kirpiği. İşte bu şekilde bir model oluşuyor. Yapılmış hali şöyle. Şu uçlara birer tane küçük bir yaprak koyacağım. Önce bir aşağıya inişi göstereyim. Aşağıya iniyorum. Ve ileriye gidiyorum. üç tane tekrar boş zürafa yapıp geri döneceğim. Bir çiçek bir dağ olarak yaptım modeli. Boş dağ. Şimdi geri geliyorum. Bu kadar basit ve çok güzel. Yapmanızı öneririm. Çok güzel bir model. Çıtı pıtı. Düz yazmalara çok güzel yakışıyor. Belki renkli yazmayı yapmak isterseniz siz bilirsiniz. Herkesin zevki farklı. Şimdi geri geldim. Ve tekrar iniyorum. Bunun sadece ucuna tek bağlayıp sivri şekilde bırakacağım. Tekrar aşağı indim. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen şimdi yaprağına geçeyim. Şimdi yaprağının üç tane kirpik koydum. Üçünden birine, yan taraftakine küçük bir yaprak yapıyorum. Bunun her şeyi minik minik arkadaşlar. Yaprakları minik, çiçekleri minik, çıtı pıtı bir model. Umarım beğenirsiniz. Beğenenler çok oldu. Ben de video çekme gereği duydum.
Şimdi iki tane boş zürafa yapıyorum aynı noktaya. Sonra onları ikisini tutup şu şekilde iğnenin ucuyla bağlıyorum. Ve kesiyorum arkadaşlar. Minik yaprakçıklar bu şekilde. Bir tane de yan tarafına oluyor şu şekil. Ortadakine çiçek olacak şimdi. Hemen çiçeğini göstereyim. Şimdi ortadakine şu şekil bağlıyorum. Evet, bağladım. Minik minik olduğu için biraz iğneye, ipliğe takılma ihtimali çok. Buraya iki tane küçük kirpik koyacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Şimdi buraya iki tane kirpik koydum ve öndeki kirpiğin ucuna bağlıyorum. Şu şekil gördüğünüz gibi. Ve sonra ileri geçiyorum diğer kirpiğe. Onu havada bırakıyorum. Şu şekil bıraktım. Telefonumda odaklama meselesi var. Tam istediğim gibi gösteremiyorum arkadaşlar. Sonra geri geldim. Aynı noktaya, boşluk bıraktığım yere kirpikleri doldura doldura sümbülü oluşturacağım. Bu kadar basit. İğne oyası bilenler için çok basit, sıradan, zarif bir model. Her şeye yakışır. Bilmeyenler için de çok kolay bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Hem eliniz alışır, hem minik minik çiçekler yapmak insanı mutlu ediyor. Şimdi buraya yedi tane küçük küçük kirpik koyuyorum. Sümbülün oluşmasını sağlıyor. Ben bu yazmanın rengini çok beğeniyorum. Bundan yapmak istedim. Şimdi sümbülümüz hazır. Renk olarak da beyaz ve açık sarı kullandım. Yeşili de yazmanın yeşilinden. Hemen şimdi sunumu yapayım size. Nasıl olduğuna siz karar verin.
Şu şekilde arkadaşlar. Sümbüllerim bu şekil. Çok güzel, çok hoş. Yakın olduğundan çok büyük göründüler. Şu şekil göstereyim bir de. Arkadan görünüşü. Şöyle önden görünüşünü göstereyim. Şöyle. Çok hoş bir model oldu. Şimdiden beni seyredenler için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.